Zonguldak'ın Ereğli ilçesi Terziköy köyündeki okulda on bir yıldır görev yapan öğretmen Samet Terzi, yirmi beş yıl önce lise eğitimi sırasında tarih dersi için para koleksiyonu ve paraların hikayeleriyle ilgili bir dönem ödevi hazırladı. Yaptığı ödevle birlikte eski eşyalara olan merakı daha da güçlenen Terzi, koleksiyonculuğa başladı. Terzi şu an hem müdürlüğünü hem de birleştirilmiş sınıfta okuyan beş öğrencinin sınıf öğretmenliğini yaptığı dört katlı okulda kendi çabaları ve köylülerin desteğiyle topladığı eşyalarla Terzi, Tarih ve Sanat Müzesi'ni hayata geçirdi.
Bitkinin
Hocam
Bitkiye benziyor değil mi?
Evet.
yaprağın.
Nerede? Burası da bir eğrelti otuna benziyor. Hatırlıyor musunuz eğrelti otunu?
Evet.
Eğrelti otuna çok benziyor değil mi?
Hocam böyle küçük küçük.
Hocam bitkinin veya bir hayvan izinin bir sonuçları.
Evet.
Kımıldatma.
Bu
Yok mu? Ha. Ve o, o yapı sayesinde at arabaları ve öküz arabaları ne yapmışlardı?
gelişmiş. Evet hocam.
Gelişmiş. Ardından tabii
Böyle kazarak yuvarlak şeyler, yani yuvarlak taşlar yapıp e, at, araba, at arabalarına falan e, sürmeyi denemişlerdi.
yapılmıştı. Sonra deriden yapıldı. Sonra burada çanta var diye konuşmuştuk. Hatırlıyor musun? Orada şifrelisi var diye konuşmuştuk. Önceki kenara. Dezenfektan kutusu var ya. O buluyor da getiriyor, buluyor da getiriyor. O kadar besleyici oluyor ki bizim için. Paraları birleştirerek oluşturduğum tarih ödevim, sonrasında paraların artması, artan paraların birazcık daha biriktirilip onların da hikayelerinin bütünleştirilmesiyle aslında bir müzecilik faaliyetine dönüşmeye başladı. dokuzuncu sınıfta, yani iki bin iki yılında başladığım bir süreç para biriktirmek. Sonrasında bu paradan da ayrılıp çeşitli eşyaları biriktirmeye dönüştü.
Haritada Kastamonu'yu gösterin birbirinize.
Bıçak taşları. Böyle yapınca tabii karanlıkta olunca daha çok belli oluyor ama kokusu çıkabiliyor.
Yorulmaz canım, olur mu? Temel, temel şey yapıyorsun.
İsterseniz koku.
Anlatabilirsiniz.
Ya.
Aynen öyle anlat. Bak tam da, tam da gerçek bir şey oldu. Bu asker misin sen? Sen getir. Çocuklar, ellerimizde tuttuğumuz ürünlerin hepsi doğal ürünler. İnsanoğlu bu doğal ürünlerden ilham alarak birçok farklı tasarım geliştirmiştir. Mesela bu kemiğin buradaki yapısından yararlanarak Eyfel Kulesi'nin sağlam ve hafif olmasını sağlamışlar. Kaplumbağa kabuğundan esinlenerek bir motorcu kaskı geliştirmeye çalışmışlar. Ya da Anadolu insanı kapısının önüne böyle bir kozalak asarmış.
Neden?
Neden asarlarmış biliyor musunuz? Dışarıda mesela buğdayını kurutuyor, tarhanasını kurutuyor, bu bölgede fındığını kurutuyor. Havanın nemli olup olmadığını bu kozalak sayesinde ölçüyor. Çünkü bu kozalaklar biraz nemlendiğinde, hava yağışı yaklaştığında, yağışlı olma ihtimali olduğu zaman bu kanatlarını ne yapıyorlar?
Kapatıyor.
Kapatıyorlar. Hava kuruduğunda ise
Açılıyor.
Açıyorlar.
aslında eski büyüklerimiz için, yaşlılarımız için bir hava durumu aracı olarak geliş, düş, kullanılmış. on dokuz Mayıs kutlamasında biz bunu kullandık aslında. Okula gelemiyorduk. Gelemediğimiz için pandemide böyle bir yarışma yapmaya şey yaptık, karar verdik.
Cebin birini verdim, mutfağa erzak almaya gidedik askerde. Ana mutfağa. Ondan sonra ne yapardık? E, mandalin, portakal, elma, aynı o oda gibi yer buzdolabı. Buzdolabının içine saklıyorduk. Bunu askeriye ama mesela büyük
Okulum birleştirilmiş sınıflı bir köy okulu aslında. bir, iki, üç, dördün aynı sınıfta olduğu, tek öğretmenli, öğretmenin idareciliğini de yaptığı bir köy okulu. E, müze serüveni e, benim dokuzuncu sınıfta yaklaşık iki binli yılların başında, iki bin bir iki bin iki yıllarında e, tarih öğretmenimin lisede bana vermiş olduğu bir dönem ödeviyle başladım. Dönem ödevinde eski paraları ve bu paraların hikayelerini anlatmam gerekiyordu. E, gelinli para olarak halk arasında tabir edilen bir para ve onun gazete küpürüyle birlikte öğretmenime birkaç parayı daha e, analiz ettiğim bir rapor sundum, bir ödev sundum. E, bu ödev bir süre sonra daha çok parayla gelişmeye başladı liseden sonra. Aslında bu müze e, öğretmenlik hayalimden çok benim çocukluk hayalimdi. Yani bir şeyleri biriktirmek, biriktirdiğim şeylerle bir değer üretebilmek e, bana mutluluk veriyor. E, bu e, bir süre sonra mesleğimle birleşince daha da büyük bir değer oluşmaya başladı. Bunun sayesinde ben e, çocuklara birçok farklı kazanımı, birçok farklı e, bilgiyi edindirmeyi sağladım. Bu da e, işimin daha değerli olmasını, daha kıymetli olmasını sağladı benim açımdan. E, ve çocukların gözünde o, o oluşan pırıltı e, en büyük karşılık oldu bizim için aslında. Çocuklarımız da bunu fen bilgisi ve hayat bilgisi, sosyal bilgiler derslerimizde kullanırken çocuklarımız ve çevre halk da e, çeşitli paralar getirmeye başladı ve bir süre sonra e, miktar arttıkça bizim de hevesimiz artmaya başladı. E, bu noktada çocuklarımızın ilgisi bizi çok teşvik edici oldu. Çevre illerden, çevre köylerden ve köy halkından topladığımız ürünler bir süre sonra müzeye dönüşmeye başladı. E, ve e, kendini besleyen e, bir yapı oluştu burada aslında. Müzemizde e, aslında milli ve manevi değerlerimizi yeni nesillere aktarmak bizim en büyük hedefimiz. Fakat yediden yetmişe herkes buradan yararlanıyor. Ya da okuma yazma bilmeyen insanların kullandığı mühürler, kömürlü ütü gibi örneklerle çocuklarımız e, geçmişte e, olan teknolojik aletlerin günümüzdeki e, gelişmelerini takip edebiliyorlar. E, bizim öncelikli hedefimiz çocukların e, öğrettiğimiz şeyleri içselleştirebilmeleri, günlük hayatla ilişkilendirebilmeleri, e, bunları yaparak, yaşayarak öğrenmeleri bizim en büyük e, gayemiz aslında. Bu noktada burada her şeyi yaparak, yaşayarak göstermeye çalışıyoruz. Birçok kazanıma hitap edebiliyoruz. Örneğin karışımları ayrıştırmayı e, yerde e, sapla samanla bir arada olan bir e, hasat mevsiminde rüzgarla karışımları ayrıştırmayı, elekle buğdayı tanelerinden ayrıştırmayı çocuklarımıza öğretebiliyoruz. Bu bizim için hem milli manevi değerleri öğrettiğimiz hem de fen bilgisi kazanımlarını çocuklarımıza aktardığımız bir örnek olabiliyor.
Bir eşekten kalan semer, bunun atasözü de var. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Ee, çok şeyler öğrendim. Mesela ee, duvar halıları, duvar halılarını öğrendik. İlk taş tekerlekten yavaşça tahtalara gidiyor. Tahtalardan yavaşça günümüzdeki araba tekerleklerine yol alıyor.
Böyle mutluluk, heyecan, onları hissettim. Böyle güzel etki var, Eski zamanlardaki ha- hatıraların etkisi var.
Neyse Samet hocamızın bir erkek çocuğu oldu. Ben de bunu Samet hocamıza hediye ettim. Mutlu oldum. Çok e, gurur duydum yani. Hatta hocamızın sayesinde veya bu bu gördüğünüz malzemelerin çoğu da hocamız oradan buradan bulma yaptı.